Beş bin beş yüz neyimize, ne alacağız evimize?
Zam yapın bari bir nebze, yiyelim meyve sebze.
Şeker olmuş üç bin beş yüz ekmek olmuş işsiz kaldık
otuz lira, en az kira, dört beş lira, sıra sıra, boğazda geldik sınıra.
Halk alsın daha
gırgıra, borçluyuz hep ona buna, hem ununa hem yağına. Ay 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 ay, muhtaç kaldık yurt dışına.
Sekiz bin beş yüz dediniz, çok mu iyi ettiniz?
Üç beş kuruş arttırınca bizi mal zannettiniz. Neymiş?
Haberlerde işçi memnun,
manşette işveren memnun.
Ekmek fiyatı tam soygun.
Yeter kiracıyı duyun,
halimizi biraz sorun.
İçindeyiz bir oyunun, seçimlerde bir yol bulun. Adaletli bir halk olun. Oy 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 oy. Seçim zamanı sandıkta pusulaya damgayı koy.
Tamam, oldu. Oldu, kapat.